Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bu videoda çokgenler ve dörtgenlerle ilgili çıkmış soru çözümü yapacağız. ABCD bir paralel kenar. EH AB'ye dik. EH 3 santim, BC 7 santim. Şekildeki ABCD paralel kenarının A ve B açılarının iç açıortayları DC kenarı üzerindeki E noktasında kesişmektedir. Buna göre ABCD paralel kenarının alanı kaç santimetre karedir? Şimdi şurada Z kuralı var arkadaşlar. Şöyle göstereyim Z kuralını. Z kuralı. Şimdi şu iki doğru şuraya AB, şuraya da CD diyelim. AB ve CD doğruları birbirine paralelse ABC açısı ve BCD açısı birbirine eşittir. ABC açısı eşittir BCD açısına. Yani şu iki açı birbirine eşit arkadaşlar. Burada da CBA, şurada HBE açısıyla CEB açısı birbirine eşit olacak. Bu açının karşısı 7 olduğu için bu açının karşısı da 7'dir. Burada da aynı şekilde EAH açısı ve DEA açısı birbirine eşit. Şuradan Z kuralında DC ve AB birbirine paralel olduğu için. Şimdi paralel kenarda karşılıklı kenarlar birbirine eşittir. CB AD eşit. Burası da 7. Şu açının karşısı 7 ise şu açının karşısı da 7 olur. DC kenarı 14 olur. AB kenarı da 14 olur o zaman. Şurası 14. ABCD paralel kenarının alanı kaç santimetre karedir demiş. Şöyle yapalım onu da. Alan ABCD. Paralel kenarı da alan arkadaşlar. Şöyle yazayım. ABCD paralel kenarı. C ve D köşelerinden veya A ve B köşelerinden karşı kenarda bir noktada doğruları birleştirdiğimiz zaman şu alan S ise ABCD'nin alanı tüm alan da 2'nin katı. 2S yani. Şu alanın 2 katı olur. Burada da AEB alanını bulalım. AEB üçgeninin alanını bulalım arkadaşlar önce.
Dik yükseklik çarpı taban uzunluğu bölü 2'den 3 çarpı 14 bölü 2 eşittir 21 santimetre kare. O zaman tüm alan da 2 çarpı 21'den 42 santimetre kare olur. Doğru cevap Adana seçeneği 42.